Skor skor.
Evet. Skor.
Başlarım senden.
3-1 Galatasaray.
2-1 Galatasaray.
3-0 Galatasaray.
3-2 Galatasaray.
2-2.
Ben de 2-1 Galatasaray diyorum.
Abi niye herkes Galatasaray gol yiyecek dedi?
Ben bilmiyorum.
Galatasaray
O zaman
Yani çok zor.
Yo ben 3-0 dedim.
Atar dedim ben ya.
Ben Muslera faktöründen Galatasaray.
Osimhen oynamazsa 2-2 diyorum ben.
Ya ben maç zor diyorum ya. Zor bir maç bu.
Yelert değil ya, iyi stoper.
Ya Emre.
Stoperci değil mi kanka?
Yok pasajcı.
Kanka
Stoperci ne Emre? Bak.
Kanka defans oynamıyor mu adam? Abi. Tamam Yunus sensin.
Oy!
Oy! Gol! Gol! Sonunda versin.
Uğurcan'ın kolu yok zaten.
Güzel goldü o yüzden.
Uğurcan'ın kolu yok, adamın attığı şeyi görmedin mi?
Pasın mükemmelliğine bak.
Güzel, güzel gol.
Başakşehir'in attığı gole benziyor ha.
Nerede oğlum gol gelecek lan.
Sonra geldi.
Oy!
Oo!
Oo! Oo!
Gelecek, gelecek.
Tamam ben ne dedim? Mendy dedim çok tehlikeli.
Ulan Muslera'ya laf söyledik, adam ne top çıkardı ya.
Of be.
Adam 90'dan çıkardı.
Pogba mısın lan sen?
90'dan çıkardı ha.
Gol geliyor ha. Hadi Vişça be. Eski günlerine geri dön ya.
Berkan yer onu.
Berkan nereye? Berkan var ya, gol yedik.
Ya kıl payı ya. Vallahi kıl payı ya.
Gelecek, gelecek hadi.
Ya,
Hadi Hamsi.
Mendy atacak abi.
Kötü gözüküyor.
Mendy değil. Mendy kanka Mendy.
Abi gol daha. Yoksa çok açık veriyor ha. Hadi oğlum. Hadi.
Oğlum biz niye seviniyoruz lan şaka bak. Abi o bu değil de.
Ozan Tufan.
Galatasaray çok açık veriyor lan.
Çok sert, çok sert vurdu ama güzel goldü kanka.
Nasıl sert vurdu? Kafayla
Güzel, güzel gol. Tam kafayla sert vurdu işte.
Kendime geldim. Adam
Ha kova kova vallahi kova ya.
Oğlum bir top çıkardı çataldan.
Bir Ozan'a güveniyordum.
Ona kova diyorduk.
Onu gör sustuk vallahi biz.
Harbi mi?
Tabii canım.
Allah çarpsın.
Abi bu ne? Bu şu bak şöyle bir diziş yok ha.
Bak ben Hamsi'den zaten
Sol bek nerede? Berkan'a bak.
Koşuyor.
Kanka ben sen demedim Berkan varsa zaten biz o maç yenildik ki.
Yalnız Barış hiçbir şey yapamadı ona. 300 300 diyorduk ya.
Oğlum Nwakaeme geri gelmiş lan.
Kanka Nwakaeme kalçasına koydum bitti zaten.
Çok
Uy. Gol ver ver ver.
İşte gol lan.
Ver. Bu Trabzonspor'a ne oldu lan?
Çok sert oynuyorlar ya.
Ama düşme attın da kanka takımına.
Yani.
Oğlum adam düşme attın lan. Puan kaybetmemesi lazım.
Oğlum Ozan yaşıyormuş.
Lan çıkmış zaten ne?
O şey de sarı.
Buna da sarı kart vermesi lazım.
Yerinde sarı vermesi lazım.
İkisi de net sarı, ikisi de.
El var lan.
Tamam da dışarıda.
Ya var ya gözünü.
Abi
Hiç yere bakmıyor, yukarı bakıyor ha.
Şu Gürkan'ı atın dışarı.
Daha hiçbir şey yok.
Tamam kanka.
Yunus ve gol.
Hadi Yunus, hadi oğlum ya, hadi oğlum. Hadi oğlum.
Yunus ve gol. Yunus ve gol.
Gol!
Ne dedim?
Gol!
Ne dedim? Bak Yunus ve gol dedim.
Kolsuz abi, kol yok vuracağım.
Gözünü sen bunu kim? Kile bakımı
Kim atar bunu?
Zıplamıyor bile ya.
Çıkarabilir mi?
Lan abi zıplasın.
Vakaya başı.
Bir de üzülüyor. Aa, ilk defa üzüldü Allah çarpsın. Gülüyor Geçen sene gülüyordu ha.
Ne alaka ilk defa üzüldü ya?
Ama çok güzel.
Bir de böyle yapıyor.
Ben ne dedim?
Oğlum bak ben dedim çekerse gol. Ben
Ne istiyorlar bunlar ya?
Yunus az oynamadı biliyorum ben o çocuğu.
Gökhan buna ne yapabilir?
Beşiktaş olsaydı zıplardı abi.
Allah aşkına buna ne yapabilir?
Zıplayabilirdi abi.
Gürkan sen olsa tutar mıydın lan, doğru söyle.
Ne alaka?
Abi çok konuşuyor. Barış'ın tek meziyeti bu ha.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Dış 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 dış.
Ya o top öldü, o top öldü.
Gol be!
Oy. Barış sen Barış sen gözünü
Aferin lan.
Kanka bak fake at, fake at.
Bırak çıksın, bırak çıksın.
Ya Barış!
Uğurcan Çakır.
Uğurcan Çakır al.
Oynayacak tabii oğlum.
Ne oynayacak?
İşi ne Allah Allah.
Ya Barış sen
Ben dedim çıkaramaz da çıkardı.
Yalnız Barış hariç herkes onu atardı ha.
Üstüne
Barış hariç herkes atardı onu.
Ben net atardım da.
Gitti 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 gitti.
Hadi lan.
Barış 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 Barış.
Atma Barış, atma Barış, atma lütfen atma Barış'a. Barış'a atma abi.
Tamam en azından şöyle düşün.
Osimhen olsaydı yemin ederim parçalardı bunları.
Oğlum bu Cenk Koyak'a çok benziyor lan.
Jacob Osimhen mi?
Kanka Osimhen.
Oha!
Osimhen gel.
Ne diyor? Mehmet ne diyor?
Jacob Osimhen mi dedim, cevap vermedi.
Hangisi o?
Oo Mertens, Mertens diye bağırıyorlar.
O bile
Onu edit olarak.
Ben de bunu dedim, tamam dedim halledeceğim dedim, tamam şuraya gittim.
Golleri atacağım bir de.
Hayır hayır hayır.
Beşiktaş öyle yapıyor.
Ne alaka? Rüya görüyor. İmdat.
Oğlum fena gördüm ha.
Berat kabus gördüm. Ben şu bir şey oldu sandım.
Bir ilk yarı değerlendirmesi almadık.
Benim elim.
Polat Bey başlayalım sizden.
İlk yarı parçaladık.
Bu olması gerekmiyor mu?
Birer cümle, birer cümle. Dadaş,
Vallahi ben Galatasaray'ın oyunu biraz daha aktif olmasını diliyorum. İnşallah daha çok gol atarız.
ÖFP,
Osimhen'in girmesi lazım.
Velo.
Osimhen giderse maç farka gider gibime geliyor.
Fanatik Fenerli.
Maç %51'e 49.
Kim önde?
Galatasaray.
Tamam.
Helal olsun.
Hayret.
Emre abi.
En azından
Barış Alper
Maalesef.
Maalesef.
<laughs> Barış Alper'le.
Hayret lan.
Aa, çıkardı lan.
Gürkan ilk defa ciddi konuş.
Aa, bu adamı seviyorum ha.
Bu kim?
Deniz. Helal Mertens.
Oy.
Ya sen nesin oğlum ya?
Oy lan abi. Parçala onu.
Bir şey daha önüne gelsin.
Dönmedi dönmedi.
Uğurcan sana artık Galatasaray'a gelmeye gerek yok kardeşim. Gelme.
Oğlum Yelert'e vermişler vakaya yemeği ya.
Harbi ya. Benle Ferman.
Ferman askerde.
Aferin
Abi bu Banza hiçbir şey yapamıyor ya.
Apo ya.
Apo hayır. Anana söylerim.
Gol! Apo ne gerek var ya?
Adamsın.
Abi. İlaç gibi geldi.
Abi o senin dövmenin.
Ya Zaten çıkarsan şaşarım.
Yok ya Apo. Yok Muslera suçu yok ama Apo yazar ya. Hani öyle bir şey yok, anladın mı?
Kardeş vur gitsin. Ya bu saçı kestirdi var ya.
Saçla ne alakası var ya?
Ne bileyim.
Oğlum sen ne seviyorsun?
Ne diyeceğim şaşırdım ya vallahi var ya.
Kanka ben hareketler yaptım, bir şeyler yaptım.
Abi ya.
Ah kova.
Abi bunu ne yapsın? Yapacak bir şey yok ki.
Nasıl yapacak bir şey yok oğlum, bak izle.
Yok Muslera diyorum ben.
Muslera değil, Apo yazar.
Dur bırak çıktı çıktı.
Hala oynuyor lan. Şaka gibi. Çıktı ya
O top çıkmıştı zaten.
Of. Of.
Apo.
O top çıkmış.
Ama top çıktı. Top çıktı.
Bence de çıktı.
Sessiz çığlık.
O top çıktı, boşuna sevinme.
Sarı kart. Adamsın.
Ya biraz da zaten şey vardan gelir zaten.
Ulan Trabzon beni şaşırtıyorsun ya.
Yok lan gol değil.
Oğlum sen üzülme lan, sen sevin.
Ben ne üzüleceğim?
Oğlum boşuna sevinme, top o taca git.
Ben doğruyu söylüyorum. O top çıkmıştı.
Taş taş.
Bence de.
Vardan çağırmasa var ya yemin ederim ana avrat küfür edeceğim.
Vardan çağırması Ya.
Yine mi gol yedik lan?
Yok kanka.
Aa çıkmış çıkmış lan çıkmış çıkmış.
Tamamı çıkmamış.
Lan çıkmış çıkmış.
Lan çıkmış.
Bak
Ne nasıl çıkmamış ya?
Tamamen çıkmış.
Ben
Çıkmış. Bak ben
Kör gözün yok ha.
bir kere gördüm. Ben bir kere gördüm mü tamamdır o.
Çıktı ya. Çıktı.
İyi yedik abi. Pasa bak.
Ama bu da güzel.
Pasa bak.
Lan ben ilk gördüğümde anladım zaten o top çıkmış. Şuraya bak.
Güzel güzel.
Bak kovaya bak kovaya bak. Ulan. Ulan. Tövbe estağfurullah.
Pasa bak be. Abi niye
Ya bu nasıl kale? Tamam hadi çıkmış tamam.
Yine Apo yazar.
Yok yok abi çıkmazsa bak böyle bir giriş yok yani ha.
Abi bak bu açıdan ben bu açıdan dedim. Diğer açıdan demedim.
Kanka diğer açıdan zaten net
Çıkmış çıkmış. Diğer açıdan çıkmış. Ben bu açıdan.
Oğlum ilk başta gördüm o. Top çıktı. Gol değil o.
Hafif tamam hafif böyle yukarı koşuyor.
Artık sen de al Osimhen'i.
Aa veriyor lan.
Bir gol çünkü ben size dedim. Çünkü oval ya top kanka.
Vallahi Harbi.
Oğlum çıkmış lan.
Lan bu adam bile çıkmış diyor.
Harbi haksız.
Lan harbi mi?
Harbi haksız.
Kanka şimdi bak top oval.
Sen diğer açıyı görmedin.
Açıya gerek yok, açıya gerek yok. Bak şimdi top.
Çıkmış.
Bak bak bak.
Hayır abi açıya neyse anlatamıyorum size. Söyleyeceğiz zaten.
Nasıl çıkmamış?
Abi çıkmışsa karışmıyor. Adam gol verdi. 3-2 oldu maç.
Ne yapayım şimdi?
Abi yok ya.
Gideyim hakeme mi seveyim ya?
Oğlum bu nasıl bir şey böyle?
Hakem gerçekten
Var bilerek çağırmadı ha yemin. Oğlum bak yemin göz göre göre operasyon çekiliyor.
izlenseydi.
Bilerek yaptığını düşünmüyorum da.
Abi yapma ya.
Oo!
Vermez. Verir mi?
Hocam yok artık be.
Var var var. Penaltı.
Ya küfür edeceğim edemiyorum. Yemin ederim küfür edeceğim edemiyorum ya.
Penaltı var var.
Küfür edeceğim.
Hocam yapma be, gözünü seveyim ya.
Ya ben VAR'a da güvenmiyorum artık kardeşim. Yok, VAR'a da güvenmiyorum. Yok. Gider buna faul verir, penaltı vermez.
Penaltı var. Burada pozisyon.
Değil mi?
Oo!
He?
Gökhan arkadan vuruyor. Vallahi penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Kanka topa bile vurmuyor ki bak.
Penaltı penaltı.
Adamı direkt ayağına vuruyor.
Oo. Penaltı penaltı. Fener'i bak yarışa tutmak için neler yapıyorlar.
Ha şöyle düşün.
Abi Fener'e
Top dışı. Ha yani.
Zahmet oldu.
Yani ben dedim
Zahmet oldu.
Oğlum VAR'a gitmesi de şey değil ki, adam geçen hafta VAR'a gitti de vermedi.
O da doğru.
Abi VAR'a gideceksen diğer pozisyona niye gitmiyorsun?
Topu çek mesela. Kestim buradan oldu de.
Aa ben sana dedim Mertens. Mertens.
Oğlum iyi de o çizgi o top çıkmış nasıl vermedi lan?
Kaçırdı kaçırdı ya.
Abi kaçırırsa bunun evi full şeyde Göktürk'teymiş.
<laughs> Direğe vur.
Batshuayi mi? Batshuayi atar ya.
Göktürk değil mi?
He.
Burada Arnavut.
Beyler kaçırırsa Göktürk'e molotof atacağız
Atar abi o.
Eyüp'te.
evine. <laughs>
Bak kaçırsa Göktürk bize yakın.
Eyüp'te Göktürk.
Molotof atacağız evine.
Tamam mı? O araba yazını Göktürk'e gideceğiz akşam. Gol!
Gol!
Michy Batshuayi!
Gol! Gol gol!
Alırım açacak demedim mi?
Michy Batshuayi!
Osimhen nerede?
Gol be!
Açar.
Telefon gitti amına koyayım.
Allah'ın adaleti ya.
Batshuayi!
Ya penaltıdan attı lan, sevinme.
Kanka mutluluktan öldün ama.
Adalet ama.
Bu Osimhen bu arada Batshuayi değil.
Bana ne abi?
Abi o değil de bizim bu adamlara golünü niye ver top çıktıysa? Ne güzel 4-2 olacaktı maç.
Abi tamam hadi çıktı. Tamam çıktı Muslera.
3-2 önde olacaktık.
Bana ne oğlum, onları söyle.
Biraz objektif ol oğlum ya.
La beyinsiz. Çıktı diyorum sabahtan beri zaten. Çıktı diyoruz.
Yok abi ben katılmıyorum sana.
Yalnız bir korktuk değil mi penaltıda?
Ben çok korktum ya.
Oğlum ben...
Adamı 55 tane hakaret etti. Ulan Barış.
Kale vurma, kale vurma ya! Vurma ya!
Aferin Barış, aferin Barış, aferin hayvana.
Barış'ı burada boş ver, yapamaz vallahi yapamaz.
Çok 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 belliydi değil mi kaleye vuracağı?
Vallahi vuracağım belliydi.
Daha vurmadan dedim çünkü.
Çok belliydi.
Oğlum Uğurcan var ya yemin ederim Galatasaray maçında bir başka oynuyor ya.
Çok belliydi.
Ya üstüne geldi böyle gözüne seveyim. Kale bile bakmadı ya. Kale boş.
Bak bu ne sana böyle abi ya. Bu ne oğlum?
O çok kaçırıyor.
Yürü lan dostum.
Kanka Cimri bak hiç ayağı bile kalkmadı.
Lan oğlum çıkar o topu, çıkar çıkar.
Batshuayi bomboş lan.
Batshuayi oradan pas bekliyor.
Kanka sövmeyeceğim vallahi sövmeyeceğim ya.
Bak ben şimdi bu kamera var ya şu an neler demiştim de neyse. Vallahi billahi ya. Ya bu kadar da olmaz kardeşim. Oğlum sen profesyonel topçusun.
Hadi bak bir şeyler yap lan.
Kafanı bir kaldır. İçeride kim var bir bak bakayım.
Hadi oğlum.
Kafa yok ki.
Bak ya Abdülkerim var ya şu arkadaş. Ulan aptal herif. Bu tarafa gidiyor geri dönüyor ya. <laughs> Oğlum bu ne ya? Kafayı yiyeceğim ya.
Bir şey diyeyim mi abi?
Harbi var kafayı yiyeceğim ya. Bu nasıl stoper?
Abi halı sahadaki Mehmet gibi yemin ederim. <laughs> Ulan dayı.
At aşağı.
Ay.
Koş lan.
Şu Nwakaeme'de
Hayır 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 hayır.
Koş lan.
Kademe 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 kademe.
Koş lan. Koş lan.
Apo
Vallahi Ozan geldiyse sıkıntı. Harbi diyorum.
Ya git be.
Lan!
Gol! Hadi hadi lan.
Oy bravo. Ulan Apo. Sövdüm sövdüm topu tuttu ha. Helal olsun lan Apo.
Ya oğlum kurtarsın biz onu. Stoper o.
Senin ben.
Oğlum Apo tuttu lan golü.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bomboş pozisyon ya.
El lan.
Abi adam çıkan topu gol verdi. Eli vallahi görmedi.
Lan bomboş pozisyon bak kaleci ya.
Apo iyi tuttu kanka.
Ya çok iyi tutmuş ha, harbi diyor.
Vallahi Apo fena tuttu.
Valla sövdü övdük ama adama helal olsun. Aferin
Yok kanka.
Sabahtan beri küfür ediyorsunuz.
Vallahi.
Osman git! Osman git! Osman! Kırmızı kart! Kırmızı kart!
Vermez,
Vermezse kırmızı kart. Yok.
Vallahi vermez.
Daha var, bir adam daha var.
Oğlum atardı lan oğlum. Nasıl koşuyordu o öyle?
Osimhen ne koşuyor lan?
Atardı çünkü.
Onu zaten
Osman'ın iki adım var ya bunun. Pardon.
Bak Mertens'in pozisyonunda buna sarı kart verseydi orada orta sahada.
Bir adım bunun on adım var.
Şimdi
Baksana. Baba
Kur'an çarptı adam böyle koşuyor ha, yemin ederim. Harbi diyor. Baksana.
Ben biliyorum abi.
Kardeş orta aç, orta beyinsiz herif. Ya Sara sen orada kaç tane ortam var?
Lan Osimhen'e
Offside ya, offside.
Hey!
Offside yok kanka ya.
Yusuf
Yusuf öyle mi şut çekilir Yusuf ya?
Oğlum başlayı bırak Yusuf, başta nasıl kaçırdı onu?
Açılardı.
Oğlum forvet adam, forvet.
Vallahi iyi vurdu bence yine.
Lan nereye vurdu? Vallahi ben o zaman atarım lan.
Oğlum bu Yusuf'u niye aldı lan?
Bu nasıl forvet ya?
Sevinip üzülsek bu mutlu olurdu.
Beyler son dakika gol geliyor hadi.
Ha gelecek ya, o çok tehlikeli.
Oğlum hadi sen de çabuk çık hadi.
Evet iddia bu sefer geçerli. Memo başkanım sana sınırsız.
Abi uzak köşe
Asist yapsa da sınırsız.
Gol gelsin çiğ köfteye gidiyoruz.
Ha çiğ köfteye gidiyoruz hadi.
O zaman olur abi, atın lan.
Lan Gökhan ne arasında atlattık?
Adam bir çiğ köfte sattı maçı.
Kim attı Osman?
Batshuayi.
Hadi Emre biz gidiyoruz. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Hadi hadi gidelim.
Çiğ köfte.
Hadi gidelim.
Oğlum telefon gitti ama.
Kanka herkese hayırlı akşamlar.
Gel bekle.
Kanka maç bitti.
Dedik ki bak kayıt var. Ben kamerayı ne yaptınız nerede?
Lan Muhammed aramış.
Kamera düşürdü.
Yamuldu oğlum sizin ya.
Kamera bile yamuldu.
Aferin.
Ya sen var ya, sen nasıl bir adamsın?
Ne oldu Sara ortaya bak.
Sesim kısıldı.
Ama
Ortaya bak ya.
Vallahi içime dolu abi.
Ortaya bak ya.
94 atmış.
Valla.
Başa özürsü atmış lan.
94
Ya ya adam kendi kalesine atmış. Kendi kalesine atmış.
Hangi özür atmış?
O genç çocuk atmış.
Gelin geleceğim.
Aa Serkan Serkan lan Serkan.
Az önce öyle oldu. Öyle oldu.
Serkan mıydı onun ismi?
Yok Ali Şahin miydi?
Yok lan.
Şahin miydi, neydi?
Çiğ köfte.
Bak bu mu Galatasaraylı? Bak. Kafayı yedi sabah.
Abi ben olsam.
Hayır sakın sakın hayır.
Muslera Muslera çık.
Muslera kura.
Yat yat yat. Yat.
Hadi.
Aa 100. dakika lan.
Yes yes yes.
Yes! Çiğ köfte!
Çak çak çak.
Bravo bravo. Hadi gençler hayırlı geceler.
Gürkan.
Bu ne şimdi?
Gürkan boşuna ağlama kardeşim.
Kendi sahanızda abi.
Ne kendi sahanızda adam olmayan golü verdi.
Hakeme
Fenerli'den başlayalım direkt maç sonu değerlendirmesi alalım.
Yok, Galatasaray zorlandı. Kendi sahasında olmasına rağmen çok zorlandı. Çok saçma sapan goller yedi.
Peki,
Dur. Üçüncü gol. Üçüncü ya da ikinci gol. Top dışarıdaydı bence.
Heh, tamam, onu soracaktım ben.
Ama verdiler. Benim yapacak bir şeyim yok.
Ve çok yanlış anlama, çok çirkef bir Fenerli olmana rağmen bunu söylüyorsun.
Ama Galatasaray kötü. Çok çirkef değil abi.
Bak kendi kalesine atmış.
Tamam okey. Velo.
Şöyle Galatasaray bence maçı domine etti.
Kıpkırmızı olmuş.
Ama Trabzon'da yenebilirdi bence. Yenebilirdi. Yenseydi de Abdülkerim bayağı tepki alacaktı. Bu bir gerçek. Yani bu kadar. Başka da bir şey varsa Ömer'e bırakıyorum lafı.
Tamam. Gelme diyecektim de geldi.
Ya biz iyi oynuyorduk ama Abdülkerim hata. Muslera yediği 4 golde de hata var neredeyse. 3 golde de hata var. Yani bu kadar kolay gol yenmez ya. Bir tanesini çıkarırsın. Bütün üstüne gelen topları da yedi. Ama yine hakeme de rağmen bence iyi kazandık yani. Hak ederek kazandık bence.
Ben de aynısını diyorum. Hakeme rağmen kazandık.
Bey.
Ozan Tufan'ı çok beğendim. Acaba Fenerbahçe Trabzon maçında da bu kadar iyi oynayacak mı?
Ben de aynı şekilde
Onu merak ediyorum.
Başka işte.
Hakeme rağmen kazandık. Her şeyle, tribünle, oyuncuyla, herkes.
Evet.
Eline sağlık.
Dadaş Bey.
Ben iki takımın da şartlarını ve oynayışını eşit olarak görüyorum. Ve Trabzon'u da çok beğendim. Ben sadece tek itirazım Okan Hoca bence maçı değişikliklerini yanlış yaptı. Ben Barış Alper'i çoktan alırdım oyundan.
Yani.
Bu arada katılıyorum, evet,
Peki çiğ köfte, bir dakika, çiğ köfte alacaksın, ne düşünüyorsun?
Çiğ köfteyi Mehmet alacak, ben ona sınırsız yemek ısmarlayacağım.
Kayıtlarda
Tamam.
Oğlum bu daha zararlı. Ben çiğ köfte alayım, Mehmet'i.
Abi ben Trabzonspor'un o bir golünü
Tamam.
Yok, kamera orada.
ben haksız buluyorum.
Ne?
Çünkü
Kamera yamuldu mu? Kamera yamuk abi, bir şey olmaz.
Lan Velat çıldırdı lan.
Ben
Böyle yapıyor.
Tamam tamam. Bitirsin hadi bitirsin.
Ben Trabzonspor'un o bir golünü haksız buluyorum abi. Top çizgiyi geçmişti.
Hadi aç.
Tamam, kısa kes.
Ondan sonra Galatasaray'ın oynayışını beğendim. Siz o kadar
Hadi yemek yiyoruz.
Bu niye seviyorsun?
Tamam, tamam, bu kadar
Gol atmış ha.
bu kadar yeter.
Bu kadar yeter.
Hepsi golü Batshuayi zannediyor. Maç sonu soyunması.
Ben de sesim yeter sadece diyorum. Anlarsınız.
Ama Melo.
Yani Trabzon böyle zorlamış.
P Sports'u takipte kalın.
Başu
Mükemmel içeriklerle
Ulan Barış seni o ağzına sokayım ben.
sizlerleyiz.